Bakın, bir de yorum var ki enfes tatta.
Duracak gibisin. Durma. Gidişine hazırlandım çoktandır. Durup dönecek gibisin. Dönme. Yeniden umutlanırım. Dönüp bakacak gibisin. Bakma. Yüreğime işliyor göz ışığın. Bakıp gülecek gibisin. Gülme. Gülüşüne dayanamam, bilirsin. Gülüp kollarını da açıyorsun. Açma. Sarılmadan duramam. Yakılan gemilerin küllerine karışan umutlar, limanda bir mavi filika hayali. Çarpılan kapıların tokat misali sesi. En yalın haliyle gerçekler.
Mavi Filika usta yazmış Mehmet Ali İpekçi. Ama büyük bir keyifle yorumlamış efendim.